Akhisar Müzesi. 1933 yılında Ali Şefik Hastanesi olarak yapılan, aynı yıl Milli Eğitim Bakanlığı'na devredilerek 1992 yılına kadar Ali Şefik Ortaokulu olarak hizmet veren, 1994-2007 yılları arasında öğretmen evi olarak kullanılan 4 Eylül 2006 tarihinde Akhisar Müzesi yeri olarak karar verilen, 2007 yılında onarımına başlanan ve iki ayrı ihale döneminden sonra 2011 yılında bitirildi.